Bak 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 Ela gel gel. Allah şunlara bak Ela. Allah Allah Allah. Gel. Allah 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 Allah. Ah, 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 ah. Ah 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 ah. Ela. Allah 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 Allah.
İstanbul'da aynı gün düzenlenen doyurucu mitingde adalet ve kalkınma Partisi AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, çalgı çekme beklentini eleştiren siyasi partilere yüklendi.
Allah. Ela. Bebekler büyüdüler mi? Allah Allah Allah. Yanlış yerden gidiyorsun. Biraz daha büyüse ayaktayken seni öpebilirler, emebilirler. Tertemiz yaptık Ela'cığım yatakları. Pro- problem yok. İşte sığamıyorlar artık oraya Ela. Ela şunlara bak. Allah'ım Ela sığamıyorlar artık. yirmi gün mü oldu bugün?
Alınırken güvenlik noktalarında iç taraması yapıldı. Alanda sıcak sebebiyle çok sayıda partili
Çok tatlı oldu Ela'cığım bunlar ya. Çok tatlı oldu. Güzel kızım benim, güzel kızım benim, güzelim benim, güzelim, güzelim.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan partisini egemenlikle inceledi.
Oo, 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 kuzum benim, kuzum, kuzum.
Egemenliğin kayıtsız şartsız milletin olduğunu belirten Erdoğan, Türkiye'nin gerici, çağ dışı ve demokrasiyi içine sindirememiş tutumları hak etmediğini kaydetti ve yirmi iki Temmuz'da halkın doğru olanı yapacağına inandığını söyledi.
Hadi bakalım.